Merhabalar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün video başlığından da gördüğünüz üzere yirmi M'le para katlama serisi çekeceğiz. Şimdi direkt neler alıyoruz hep beraber geçelim görelim. Evet, şöyle üç adet Weapon Breaker alıyorum. bir M üç yüz K'dan. Tekrardan aynı şekilde bir M üç yüz elli K'dan şu arkadaştan şöyle iki, dört, beş tane Weapon Breaker aldık. Şöyle bir adet M D bir M elli K'dan ve bu arkadaştan da aynı şekilde bir adet daha M D aldık. En iyisi bu ilk bölüm için ben Weapon Breaker doldurmak istiyorum. Şöyle bir tane daha alırsam eğer. Evet. Bir tane daha aldığım takdirde sanırım paramız kağıtlarımıza da yetecektir. Evet arkadaşlar, hepsini artı üç yaptım. Reload'umu attım, kağıtlarımı aldım ve geldim. Şimdi basarken neden yirmi M diye soranlar olursa eğer, yeni serverlarda genelde bir item bastığınız zaman veya artı altı, yani iyi bir item, kötü bir item bastığınız zaman iyi fiyata satabiliyorsunuz ama eski serverlarda kolay kolay bu itemler gitmiyor. Şimdi neden Weapon Breaker'la başladım? Bunların buyları var. Ben sell fiyatını sell fiyattan satmayı sevmiyorum derken çok kötü başladık. dörtte bir artı dört aldık. Başlamadan bitecek galiba seri. Bunlardan iki tane artı yedi geçtiği takdirde direkt yirmi altı M, yani on üç buçuktan falan buyu var sanırım. M D'lerin de öyle. Ama böyle giderse sanırım geçiremeyeceğiz. Yani demem o ki orada fabrik satarak, yeni serverlarda fabrik sataraktan istediğimiz fiyata, yani istediğimiz rakamlara uğraşabiliriz. Ama de eski serverlara göre çok sıkıntı para katlamak. Yani attığı Weapon Breaker gördüğünüz gibi bir M üç yüz elli K, bir M iki yüz K'ya kadar düşüyor. Bundan üç ay dört ay öncesine iki buçuk M üç M'e kadar çıkmıştı. Şu an gayet iyi gitmeye başladı. Tamam, şimdi şöyle huzurlarınızla artı beşe atalım. on M'le katlamaya çalışsaydık dört tane Weapon Breaker alıyorsun. Gördüğünüz gibi dört tane alsaydık zaten serimiz başlamadan bitecekti. Bakalım yirmi M'le deneyelim şansımız dedik. Şansımız yerinde mi derken ne maşallah dediğimiz yaşamıyor ya. Çok kötü gidiyoruz. Yani bu kadar yanacağını hiç düşünmemiştim. Yani en azından bayağı bir artı altı geçiririz, yediye yakarız. Sorun yok. yediye yandığında üzülmüyorum ama artı dörde artı beşe yanınca içim gidiyor ve daha artı beşteyiz.
Şöyle huzurlarınızda bir tane daha attım. Ama bu serimiz galiba başlamadan bitecek. Yani şuursuzca yanıyor ya. Şuursuzca yanıyor hem de. Yani şu anda iki saat yedi olsa bile yani bunların bu fiyatı, yani şuranın bu fiyatı on dört on beş hem biz yirmi M harcadık ve mecbur atmak zorundayım. Bir tane preview atalım. Yani kötü başladık. Umarım iyi olur. Böyle üç, iki, bir atalım bakalım. İnşallah gelir. Evet, bir tane geldi. Bir tane daha geçmesi lazım ki paramı katlayayım. Ama bu da geçerse duracağım. Zaten bu fiyatlarını ve sell fiyatlarını size de göstereceğim. Lütfen geç ki serimize güzel başlayalım. Lütfen. Lütfen diyorum ve huzurlarınızla artı yediye atıyorum. Gelmesi lazım. O kadar yandın. Yandı, tamam. üç, iki, bir attım ve yürüdüm. Geçti. Tamam. Şimdi hemen size bu fiyatını ve sell fiyatını göstereyim. Evet, şöyle sell fiyatını göstereyim ve çok garip bir şekilde sadece bir arkadaşta bulabildim. on dörde mesele var. Bu fiyatı da şöyle gene aynı şekilde bir arkadaşta on iki buçuk. Yani paramızı birazcık olsun katladık. Şimdi beklemekten ziyade ben bunları şöyle huzurlarınızda buya atıyorum. Evet, şöyle göstereyim. Artı beş şart on iki M dört yüz K ya satılıyor ve buydan da artı yedisi kırk beş M. iki buz harcayacağız. Yani bize on altı on yedi M gibi bir maliyet olacak. Yanına da bir şeyler alacağım. Şimdi şöyle bir artı beş bunu alıyorum. Bu arkadaşta da bir adet Weapon Breaker varmış. Bu arkadaştan da artı altı Weapon Breaker'ı çekiyoruz. Böyle iki M iki yüz on altı K gibi bir paramız kaldı. Bir tane fabrik şöyle alalım. Bir tane daha alamıyoruz. Neden? Paramız yetmiyor. Şöyle bir yüz iki yüz K gibi bankadan bir borç alalım. Bankadan bir iki yüz K borç aldık ve diğer fabriği de çektik. Şimdi ilk önce bir tane yakmalık niyetine önden bir adet fabrik atacağım. Sonra şartı deneyeceğiz. Geçerse tekrardan fabrik ve M D şeklinde, Weapon Breaker şeklinde devam edeceğiz. Bunlar geçerse buyu on M on bir M durarız. Buyu atar, item ekleriz yanına, güzel olur. Tamam, yandı. Şimdi şartı atacağım. Bu şartın geçmesi lazım ki serinin devamı olsun. Eğer serinin devamı gelmezse sıkıntı, üzülürüm.
Daha önce de yapmıştım ve sıkıntılar yüzüne, video çekme programı olsun, bayağı bir sorunlar yüzüne devamını getirememiştim. Ve nedense bunu şöyle huzurlarınıza direkt artı altıya atmak istiyorum. Tek temellim geçmesi ki heyecanı olsun ve geçti. Çok güzel. Şimdi aynı şekilde bir daha fabriğe atıp ardından Weapon Breaker'ı sallayıp yediye shard'ı deneyeceğiz. Geçerse çok güzel olur. Geçmezse sağlık olsun. Ben buna bayağı bir preview attım ve şöyle üç, iki, bir atıyorum. Sen de geçersen güzel olur. Çok da güzel olur hatta. Tamam, yandı. Evet, geldik Weapon Breaker'a. Eğer bu geçerse on iki M gibi bir paraya ulaşacağız. Tekrardan altı yedi tane fabrik alıp atmak istiyorum ve en son şartı deneyeceğim. Bu sefer beşten geriye sayacağım. beş, dört, üç, iki, bir attım. Hadi gel yanına bir şeyler ekleyelim. Tamam. Bu geldi. Şimdi ben bunu zaten bu fiyatını siz gördünüz. Ben tekrardan itemleri toplayıp burada görüşelim. Evet arkadaşlar, tekrardan aynı yerimize geldik. Şöyle, neden bu kadar fazla fabrika aldım? Hiçbir fikrim yok. Sadece denemek istedim galiba. beş buçuk M'lerinde Weapon Breaker aldım. Bu sefer ne pahasına olursa olsun atacağım. Şimdi sırayla şöyle seriden atmak istiyorum. Hiç preview falan yapmadan. Tamam. İkincisi de yandı. Hazır. Attım. Tamam, sen de yandın. Bak gene tamam diyorum ya. <laughs> Allah Allah. Sen geçer misin? Senin geçmen lazım. üç, iki, bir atıyorum. Geçti mi bakalım. Tamam, yandı. Hiç sıkıntı yok. Evet, geldik zurnanın dırt dediği yere. Bir tane daha preview attıktan sonra şöyle huzurlarınızda üç, iki, bir atıyorum. Geçmişindir umarım. Bastım ve geçti. Zaten bu fiyatını görmüştünüz. Tekrardan size göstereyim. Şöyle bu fiyatını göstereyim. kırk beş M'e buyu var. Bir arkadaş P M attı. Bu kırk beş M diyor. kırk altıya verirse trade'den vereceğim. Shard'ı koyduk. Arkadaşımızla anlaştık. kırk altıdan trade'den sattık. Evet arkadaşlar, şöyle kırk altı M gibi bir meblağa ulaştık. Dediğim gibi Destan serverında ve eski serverlarda para katlamak bir hayli zor. Siz de bana destek olmak istiyorsanız bu videoya otuz like üzeri gelirse hemen ikinci serisini yayınlamaya çalışacağım. Videom hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.